Evet, Esselamu Aleyküm kıymetli gönüllü dostlarımız. Hiranur İlim ve Hizmet Derneğimizin hafız bursu verdiği medreselerden birisindeyiz. Medrese-i Vahiy. Burada kız talebe kardeşlerimiz, burada erkek talebe kardeşlerimiz, burada Hoca Efendimiz Envar, Üstad Envar. Hem cami kullanıyorlar hem de medrese, Ashab-ı Suffe gibi. Rabbim tüm hayır sahiplerinden razı olsun. Tabi bu talebelerin burada yakından gelenler muhakkak var ama yatakların olduğuna göre yatılı talebe de var. Yatılı talebe varsa bir kursta yat-, anlayın ki orada yetim talebe vardır. Ve veya uzaktan gelmiş okumaya ilim olduğu için gelen talebe vardır. Hiranur İlim ve Hizmet Derneğimizin eğitim çalışmalarına destek vererek ilmin, irfanın artmasına vesile olmuş oluyorsunuz. Rabbim cümlenizden razı olsun. Esselamu Aleyküm.